Türk ekonomisini mahvedeceğim. PYD terör örgütü değil. Rahip Brunson'u bırakmazsanız bedeli ağır olur. Fırat'ın doğusuna geçemezsiniz. Akdeniz'den gemilerinizi çekin. Yunanistan'ın yanındayız. Fethullah Gülen'i veremeyiz. Türkiye IŞİD militanlarını alsın. F-35 projesinden Türkiye'yi çıkarıyoruz. Tüm bu cümleleri kurmak yetmedi. Ümmetçilere İsrail'in başkenti Kudüs diye meydan okudu. Ama Trump için amigoluk yapan gazeteciler Biden Türk düşmanı diye diye ekranlarda saatlerce konuşma yaptı. Sanki Amerika'ya değil Türkiye'ye başkan seçiyorduk. Osmanlı çökerken İngiliz ve Fransız okullarından çok daha sonra topraklarımıza giren Amerikan okulları onları geride bırakacak kadar etkili olmuş, o okullarda Amerikalılardan daha Amerikancı nesiller yetişmiştir. Türkiye'de Amerikan kültürünün en etkili propaganda karargahı Robert Kolej, 1863 Eylül ayında 4 misyoner papaz tarafından kurulmuştur. 1850'li yıllarda Amerikan Misyon Teşkilatı Orta Doğu'da ciddi bir inceleme yapar. Örgütün misyon ajanlarından Dr. Cyrus Hamlin, Anadolu'da özellikle İmparatorluğun başkenti İstanbul'da çalışmalar yapar. Kısaca devlete isyan edecek bir halk arar. Çok geçmeden de böyle bir halk bulunur. Hamlin öteden beri Panislavizm ajanlarının tahrik ettiği Bulgar toplumunu bulur. Hamlin Bulgarlarla yakından temas etmek ve Rus ajanları ile tanışmak için 1857 yılında İstanbul'dan ayrılarak Balkanlara gitmiş, bugün Bulgaristan denilen yerde yaptığı çalışmalardan sonra milletler arası Hristiyanlık adına beslediği umutları da artmıştı. 1857 yılında ortada ne bir Bulgaristan ne de Bulgar milleti vardı. Hamlin Bulgarlara ayaklandırmayı ve Balkanlarda Yunanistan'dan sonra bir Hristiyan devleti daha oluşturmayı düşündü. İşte daha sonra bir Bulgaristan yaratmak için kurulan Robert Kolej ikinci müdürü olan ve Amerika Misyon Örgütü tarafından İstanbul'daki Bulgar işçilerini Türk devletine karşı teşkilatlandırılmakla görevlendirilen Dr. Long da Dr. Hamlin'le aynı fikirdeydi. Bu iki papaza daha sonra yine misyoner papaz olan Dr. Robert ve Dr. Washburn de katıldı. Böylece papaz kare tamamlandı. Osmanlı İmparatorluğu'nda her türlü dış tesiri desteklemek ve mümkünse bu destekleri devletin varlığına disiplinli bir saldırı halinde organize etmek için bir okul açmak gerekiyordu. Ancak okulun yeri konusunda fikir birliğine varamıyorlardı. Doktor Cyrus Hamlin bütün Hristiyanların hoşuna gidecek bir fikri ortaya attı.
Hamlin, Türklerin İstanbul'u fethetmek için boğaz kesen Rumeli Hisarı'nı yaparak işe başladıklarına dikkat çekti. Biz de aynı yerden başlamalıyız diyordu. Bu okula tüm varlığını vakfeden Robert, Amerikan misyonerlerine nakdi yardım yapan bir tüccar bulup Türkler İstanbul'un Rumeli Hisarı'nı yaptırarak fethettiyse biz de şehri manevi ve kültürel yoldan fethedeceğimize göre mektebi bebek sırtlarına yapalım. Müslümanlık İstanbul'a nereden girmişse biz de Hristiyanlığı oradan sokacağız diyerek okulun bütün masraflarını Fransız Yahudilerinden meşhur Rothschild ailesine mensup Christopher Rylander Robert üzerine almıştı. Robert 1878'de ölürken de servetinin 1/5'ini koleje verilmesini vasiyet etmiş, böylece bu servete kavuşan okul bugünkü binalarını yaptırmıştır. 1878'e kadar Amerikan Koleji adıyla anılan okul bu tarihten sonra Robert Koleji'ne çevrilmiştir. Bu okuldan mezun olanların Türkiye tarihine, siyasetine, sanatına verdiği zararı hiç kimse vermedi, veremedi. Kaleyi içten fethetmek için Truva atı olarak Amerika sadece Robert Koleji'ni değil, Fethullah Gülen ve onun İngilizce dilde eğitim yapıp Türkçe şarkı söyleterek adını Türkçe Olimpiyatları dedikleri o faaliyetlerde aslında beynimizdeki işgalin bir başka şekliydi. O yüzden ekranlarda Amerika'nın seçimini sanki kendi seçimiymiş gibi yırtınıyorlar.